Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört Cuma, görüldüğü üzere saatler yirmiye gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Borsa İstanbul'da bir hafta daha geride kaldı. Bu haftayı Sasa Polyester hissesi Sasa nasıl geçirdiği, istatistiki verilerine durumda alanı satan A K D'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle kısaca BIST yüze göz atalım, ardından Sasa'ya geçelim. BIST yüz endeksi bugünü yüzde sıfır yetmiş yedilik artışla on bin yirmi beş puandan kapattı. Bu artışla birlikte son beş işlem günündeki prim yüzde iki virgül yetmiş altıya ulaştı BIST yüzde. E, Sasa ise günü dört lira on sekiz kuruşla kapattı. Günlük bazdaki artışı yüzde sıfır yirmi dört. Son beş işlem günündeki primi ise yüzde iki virgül doksan altı oldu. Yani günlükte BIST yüzden negatif ayrıştı. Son beş işlem gününde ise üç aşağı beş yukarı BIST yüzde aynı performansı gösterdiğini görmekteyiz. Sasa Polyester hissesi Sasa'nın. Hissenin gün içi gördüğü en düşük rakam dört lira on altı kuruş ve gün içi gördüğü en yüksek rakam da dört lira yirmi dört kuruş olduğunu görmekteyiz. Hacmine baktığımızda dört yüz yirmi üç milyon sekiz yüz altı bin lotun hacim yaptığını görüyoruz. dört yüz yirmi üç milyon lot hacim yaptığını görüyoruz hissenin. Bunun da T L karşılığı bir milyar yedi yüz yetmiş sekiz milyon lira olarak gerçekleşmiş. bir milyar yedi yüz yetmiş sekiz milyon T L'lik hacim rakamıyla Sasa tüm borsada en hacimli ilk yirmi kağıt arasında kendisine yer bulmuş. Bilindiği üzere tüm borsada altı yüze yakın hisse işlem görmekte. Bunlar arasında Sasa'nın ilk yirmide kendisine yer bulduğunu görüyoruz. Bugün için istatistiki verileri bu şekildeydi. Bir de kapına bakıp ardından A K D'sine geçelim. Dün, dün gelen P T A kapı vardı. Bununla yönelik dünkü çektiğimiz videoda değinmiştik. Sasa P T A üretim tesisi iki bin yirmi beş yılında devreye giriyor videosu. Dün yirmi üç saat önce çektiğimiz video görüldüğü üzere. Bugün yeni bir kap yoktu ben videoya başlarken. Bir kez de birlikte göz atalım. Görüldüğü üzere dünkü gelen kap bildirimi var. Bugün için yeni bir bildirim yok. Geçelim aracı kurum dağılımına. Sasa tahtası yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört Cuma günü. Alım tarafında ilk sırada yatırım finansman yer alıyor. altı milyon yedi yüz yirmi yedi bin lot alınmış yatırım finansman üzerinden. Onu Yapı Kredi takip ediyor altı milyon altı yüz bin lotluk alım ile. Tacirlerden dört milyon dört yüz bin lot alınmış. Gedik'ten iki buçuk milyon lot, Deniz Yatırım'dan iki milyon dört yüz kırk bin lot, diğer aracı kurumlardan da sekiz milyon dört yüz bin lot alındığını görüyoruz. Satış tarafına geldiğimizde ilk sırada Ata Yatırım var. altı milyon altı yüz elli bir bin lotluk satış ile.
Onu A bir Kapital takip ediyor. beş milyon yetmiş bin lot satılmış A bir Kapital üzerinden. Info'dan yaklaşık beş milyon lot, Tera Yatırım'dan iki milyon yedi yüz yetmiş bin lot, Burgan'dan iki milyon lot ve diğer aracı kurumlardan da dokuz milyon altı yüz bin lot satıldığını görmekteyiz. Diğer kalemi burada dokuz milyon altı yüz bin lot, alım tarafında sekiz nokta dört milyon lot. Yani aradaki bir nokta iki milyon lotun, e, piyasadan pek çok farklı aracı kurumdan çıkıp yatırım finansman öncülüğünde kurumsal yatırımcıya geçtiğini görmekteyiz. Bir tık olumlu A K D diyebiliriz. Kısmi bir, e, pozitiflik var aracı kurum dağılımında. Hisse de zaten bu kısmi pozitifliği yüzde sıfır yirmi dörtlük primlenme ile, e, doğruluyor görüldüğü üzere. Kapanış tahtasına baktığımızda dört lira on sekiz kuruşta on bir milyon altı yüz bin lot alım emri, dört on dokuzda üç milyon iki yüz elli bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. on kademe bazında kapanışta alımda kırk dört milyon lot bekliyormuş. Satışta da yirmi altı buçuk milyon lot beklediğini görüyoruz. Tahtanın tamamında alım tarafında elli beş buçuk milyon lot, satış tarafında ise kırk yedi milyon üç yüz otuz bin lotun beklediğini görmekteyiz. Saat on sekiz ila on sekiz on arasında karanlık odada hissede info yatırım ve ak yatırım üzerinden alımlar yapıldığını görmekteyiz bilhassa. Satış tarafı ise daha dağınık bir görüntüde. Özellikle Marbaş üzerinden yapılan takribi iki yüz bin lotluk satış dikkat çekiyor. Onun haricinde bir yüklü, e, satış yok. Durum bu şekilde. Alanı satanı, A K D'si, istatistiki verileri, bugün için gelen yeni bir kap bildirimi olmadığını ifade ettik. E, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört Cuma günü ile sona eren, e, haftayı, e, bu şekilde geçirdi Sasa. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.